Bu dünyanın en zorlu ve gizemli iş mülakatıdır. Adaylar önlerine konan kağıtları çevirdiklerinde şoka girerler. Çünkü kağıtlar bomboştur. Üzerlerinde tek bir harf bile yoktur. Gözetmen odadan çıkmadan önce tek bir kural koyar. Kağıtlarınızı tahrip etmeyin ve odadan çıkmayın. Ardından seksen dakikalık ölümcül sayaç başlar. Gözetmen gittikten sonra adaylar kara kara düşünür. Birkaç dakika sonra sabırsız bir kadın dayanamaz ve kağıda adını yazar. Bunu gören güvenlik görevlisi içeri dalar ve kadını yaka paça dışarı atar. Çünkü kağıda yazı yazmak onu tahrip etmek demektir. Bunu gören diğer adaylar dehşet içinde kalemlerini bırakır. Mark işbirliği yapmaları gerektiğini söyler. Kadınlardan biri kağıtta görünmez mürekkep olabileceğini iddia eder. Ancak kağıda ışık tuttuklarında hiçbir şey göremezler. Başka bir aday sorunun kağıtların birinde gizlenmiş olabileceğini söyler. Herkes kağıdını ışığa tutar ama sonuç yine hüsrandır. Yarım saat geçer. Kadın duvarda bir acil durum ışığı olduğunu fark eder. Ancak bu ışık sadece acil durumlarda yanmaktadır. Mark cesur bir hamle yapar, sandalyesini kapar ve odadaki tüm ana ışıkları kırar. Ortalık kararır ve acil durum kırmızı ışıkları devreye girer. Herkes heyecanla kağıdını bu ışığa tutar. Fakat yine hiçbir şey gözükmez.